Bir selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir videoyla beraberiz. Ee, üç ve üç atacağız. Bir el savaş topu, bir el e, sandık, bir elde elmas kapmaca atacağız. Şimdi benim takımda Kadir var, Alihan var. Karşı takımda tek tabanca, e, ne ver diye Onur, e, Dantelli, Ertuğrul var. <laughs>
Yok, yok.
E, ay Dantelli deyince Ertuğrul yanlış anlama abicim sakın.
Tamam abi, sıkıntı yok.
<laughs> Tamam. Hazır.
Bir ve birde koyduydum hep.
Hazır. İlk maçımız ne? Elmas kapmaca değil mi? Tamam.
Elmas kapmak abi.
Elmas kapmacayla başlıyoruz arkadaşlar.
Aynen abi.
Hadi bakalım. Ben şöyle yılanlık yapayım. Yılanlık yapıyorum.
<laughs>
Şöyle gidiyorum. Tıs.
Geliyor abi Onur'la şey.
Of, Onur bana gelirse ne vururum biliyor musun?
Ertuğrul. Ertuğrul'un internet G G herhalde.
Dur dur dur.
<laughs> Aynen.
Onur'un içinden
Ertuğrul'un internet mi G G oldu?
Yok, Gigi değil.
Onur sana bir C E yapayım şuradan, gel bakayım. Lan geri attı beni. Lan bu ay tabanca beni öldürdü. Otun içine sinmiş. O bana yılanlık yaptı.
İçinden geçtim abi Onur.
O bana yılanlık yaptı.
Hayırdır yani. Uuu aldı beni.
Yılan.
Alihan, Alihan indir aşağı Alihan. Alihan indir Alihan.
Gökhan abi. Abi. Neyse. Gökhan abi öldü zaten.
Of. Tabancayı öldürün, tabancayı, tek tabancayı. <clears throat>
Aa, lan.
Helalsin lan abi.
Canı çok az ya.
Hop. Ah be, çekemedim.
Dantelli'yi aldım ama ben de öldüm orada. Üç kişinin arasına girdik. Yalan olduk. Duman olduk.
Abi çek yine zaman çek.
Yalan lan.
Helal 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 helal.
Hop.
Al onu abi, al onu.
Hop.
Vur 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 vur. Dantelli'ye vur, dantelliye vur.
Oo, oo.
Hayır be.
Lan.
Hayır be. Gökhan abi bir tane vur.
Oha.
Hadi be, bir tane vuramadım ya.
Hepsi, abi hepsini çektim bir anda.
Geri kaç, geri kaç.
Hepsini çektim.
Kaçın lan. Aha.
Alın bunu, bunu alın, bunu alın.
Hepsini çektin değil.
Geri sayım bitsin. Çok iyi.
Geri çık Kadir. Kadir geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Abi birini almamız lazım. Birini rushlayın.
Gel gel beni raşla gel. Gel gel gel. Gir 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 gir.
Gökhan abi hayırlı olsun.
Sen kime şekil yapıyorsun lan, tek tabanca. Ne oldu?
Yenildiniz.
İlk maçı yenildik.
Sıra savaş topu.
Ayağınıza sağlık.
Gökhan abi kete bak.
Ödelim.
Tamam. Savaş topu açıyoruz şimdi. İkinci maç savaş topu bir sıfır gerideyiz.
Sete bakma abi. Küfür ediyor.
Ee, yayın şeye e, videoya küfür gitmesin gençler. Chat'e açmıyorum ben onun için.
Ben chat'i açmayın.
Hazır hazır hazır.
Bekle abi.
Hazır verin.
Savaş topu açsanız.
Arkadaşlar biz her akşam Dlive platformunda yayındayız. Ee, Ramazan dolayısıyla iftardan sonra yayın açıyoruz ama Ramazan bittikten sonra eski düzene devam. Saat yedi yedi buçuk gibi açarız. on bir on ikiye sarkabilir. Sizi de yayınlara bekleriz. Ayrıca e, kanalımıza abone olursanız, e, videolara like atarsanız bizi mutlu edersiniz. Destek olmuş olursunuz hem de.
Herkes anladı mı gençler? Hazır.
Hazır verin gençler.
Abi chat'i sakın açma Gökhan abi sakın.
Dur açayım, hemen açayım.
Sakın açma Gökhan abi.
Dur hemen açayım.
Biraz küfür var çünkü orada.
Dur dur açayım hemen.
Abi açma.
Hazır verin hazır.
Küfür var. Küfür var Gökhan abi.
No küfür arkadaşlar. Küfür bize göre değil.
Aç abi ne olacak ya.
Abi hani savaş topuydu?
Aa yine elmas açtı.
Yine elmasa düştük, iyi mi?
Neyse sonra Gökhan abi e, siz kazanın bu eli.
İntikam abi, intikam maçı bence bu.
E, sık sıkmayın.
Yok yok, oynayın oynayın.
Kazanın Gökhan abi bu eli.
Nerede hani öbürleri nerede?
Neyse oynayalım tamam.
Ya kazanmayalım ya, alakası yok. Hemen bitsin diye yapıyorsun da oyna oyna.
Tamam.
Kötü olur öyle. O ne abi, bilerek yenilmek mi olur?
Üf. Lan Dantel git lan.
Lan Onur bırak peşimi lan.
Oğlum Onur da pusuyor pusuyor geliyor elmas toplamaya ya.
Vallahi ya tam bir yılan çıktı bu Onur ya.
Vallahi billahi ya.
Tıs.
Buna bak.
Tıs tıs Onur.
Dantel.
İçimden geçti.
Onur sana bundan sonra tıs tıs Onur diyeceğim.
Dantel sal beni ya. Dantel hadi internet iyice oldu. Üf üf canım.
Bir tane yersen ama var ya öldün.
Alnına koyduğum.
Abi be. Gökhan abi o ultim var ya.
Bu arada küfür etmedim. Alnına dedim.
Darmadağın etti.
Dikkat edin.
Evet alnına dedi arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın.
Alnına.
Onur gel buraya Onur. Onur gel buraya. Alacağım seni kardeşim. Onur gel buraya. Onur gel buraya.
Vur şuna lan, vur lan, vur lan. Allah Allah.
Oho, double kill yaptım Gökhan abi. Bunu videoda
Yaparsın tabi.
Onur gaza geldi.
izlemek istiyorum.
Baseyi rushlıyor kaçıyor.
Bu tarafı videoda izlemek istiyorum.
Onur bir çekersem. Çektim abi, çektim abi. Vur vur abi vur vur abi vur.
Vurduk da.
Vur. Baseyi rushladı adam.
Tabanca geri kaç, geri kaçıyorsun. Hop. Çektim Alihan'ı.
Sen gittin, sen, sen de gittin.
Öldürdüm.
Öldün çık bay.
Alihan'ı öldürdüm.
Öldün çık bay.
Ya tek tabanca niye?
Nerede bu tabanca?
Aha bitti abi, bitti bitti. Biz hareket etmedik.
Neyse bu el zaten say <laughs> sayılmıyordu.
Lan.
Yıldız on güven oldu. Dantelli.
Futbola çevir, futbola çevir.
Futbolu çevirin. Bir el fazladan atarım.
<laughs> Hadi hadi hazır. Aklıma bir şey geldi.
Gökhan abi çevirmedin futbolu.
Bende değil ki o da. Kadir'de. O da Kadir'de.
Bendeymiş ha. Ben de bekliyorum mal gibi.
<laughs> Az önce ben de çevirmek için bastım.
Çaktırma abi.
O da bende değil.
Açtım abi.
Savaş topu atsana.
<clears throat> Hazır verdim. Hazır.
Savaş topu.
Arkadaşlar kulübümüzün adı Cezeryes.
Hazırım.
Bu oyunu bilmeyen varsa da e, bu oyunun adı Brawl Stars.
Yalnız
Güzel bir oyun.
abi savaş topu aynen sen onu al ben bunu alayım.
Çok güzel bir oyun. on kişilik e, takım halinde de oynayabiliyorsun. bir ve bir de atabiliyorsun. iki ve üç ve beş ve beş hepsini açab- hepsini atabiliyorsun ya.
Gökhan abi bilmeyen yoktur zaten bu.
Güzel bir oyun.
Abi iki sıfır muhteşem bir geri dönüş yapalım.
Artı bir.
Artı bir mi? Nereye artı bir?
Yani geri dönüş yapalım diyor.
Hem Alihan sen bizdensin, neyin artı bir lan?
İşte geri dönüş yapalım dedin abi, ben de artı bir dedim.
He, şimdi anladım kanka.
Yani ok diyor.
Uf, çok güzel aksesuar bastı kim bastıysa.
Ben bastım.
Oyalayın.
Helal ki.
Oyalayın, ben açıyorum yukarıyı da.
Oho tek attım.
Abi topla birlikte gitsen ya.
Gökhan abi sen kimin be benim?
Topu kimse almıyor.
Şeyi açtım ya. <clears throat> Kale önünü açtım.
Alihan seni alır o ya.
Sal lan sal lan sal.
Alırlar seni Alihan.
Hop. Aldık.
Ulan.
Onu da alamıyorsak zaten bize yazıklar olsun.
Size yazıklar olsun.
Hadi be. Son saliseyle. Ulan atardım onu.
Gel bana, gel bana, gel bana. Gel bana. Hayır, ne yapıyor abi bu?
Ya bu tek tabanca ne yapıyor böyle ya?
Gol.
İçimizden geçti adam ya.
Asist. Asist yaptım abi.
Helal olsun var ya. Helal olsun ona ya.
Vallahi helal lan size.
Al şunu. Onur gol at. Onur ne yapıyorsun kanka? Gökhan abi o top bana değmedi. Gördün mü Gökhan abi? O roket bana değmedi. Top demişim.
Roket değdi sana, nasıl top değmedi? <clears throat> Attım bir tane daha ulti bunlara.
Alihan at artık.
Saldım kobrayı. Heh.
Şükür ya.
Aga be ya.
Alihan lan mühimmat kalmadı, roket kalmadı, bir gol atamadım ya.
Abi gidiyor adam. Görmüyor musunuz mu?
O adam G G.
Kaybetmiyor ki ya. Oha. Ha kendi kalesine attı salak. Otomatik tıklamaya bastım mal.
Haha, yıldız oyuncu ben oldum. Ne oldu, durum bir bir mi?
Abi bak ben öldüm otomatik tıklamaya basıyordum. Biliyor musun?
Tamam.
Ben eliyle otomatik tıklıyor, kendi kalesine attı.
Ee, haritayı değişiyoruz mu şimdi? Kadir haritayı değişelim mi?
Abi iki bir.
iki bir mi?
Öndeler.
Elmas'ta e, bir oyun atacaktık. Yanlışlıkla girdik ya ikinci el. Tamam, önde olsunlar, sıkıntı yok.
Ha, tamam. Bir el uzamış olur ya.
He. Ya zaten karşı...
Abi o zaman bir el şey atalım. Kuşatma atalım.
He.
Ondan sonra bir elde soygun atalım.
Tamam. Karşı e, rakibimiz de bizim kendi e, kulübümüzden arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Sıkıntı yok. Onlar ne kadar iyi oynarsa e, bizim için bir şeydir yani.
Bizim için daha iyi.
De aynen. Bir gururdur. Kuşatma mı atıyoruz?
Aynen abi.
Tamam, ben hazır verdim.
Hazır verin kankalar.
Lan bu arada
Aslında kuşatmada ben şey oynayacağım ya.
Hazır verin. Ha, ha kuşatma mı?
Tik, tik oynuyorum ben kuşatmada.
Ben bar abi ben barla oynayacağım, sen tik alma.
O zaman ben ne alayım? Rosa alayım mı?
Yok yok ben barla yok abi, harita o demiş yok abi, ben tam sen tik oyna, ben başka bir şey alacağım.
Karar ver.
Yani ben Colt alacağım.
Tamam.
Alihan e, benim...
Kadir abi Kadir abi <laughs> Kadir abi Colt mu alayım, Emz mi alayım?
<clears throat>
Hadi sen oğlum.
Colt mu Emz misin?
Tamam.
Karar ver söyle.
Tamam tamam.
Allah Allah.
Tamam.
Hazır verin.
Rico aldım.
Kulüp içinde üç ve üç atıyoruz. Akşam da beş ve beş atmıştık yine hesaplaşmada. Şimdi de böyle farklı oyunlarla atalım dedik.
Tamam Gökhan abi ver abi.
Hadi bakalım.
Hazır verin Gökhan abi.
O video da kanalda mevcut.
Aynen, o videomuz da kanalda mevcut arkadaşlar.
İzlemeyi unutmayın.
İzlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar bu arada cezalı V S'lerim de cezalı V S'ler gelecek.
O cezalı V S'ler Efso mesela Dantelli Kilot'un adı niye Dantelli Kilot oldu? Cezalı V S'de kaybettiği için.
Benim sayemde oldu mesela.
Evet.
Yendiğim için. Dantelli külot yapsaydım şimdi.
Cezalı V S'de bak şu anda beni öldürdü Dantelli Kilot.
Dantel pilot olduğu için dantelli oluyor işte.
Evet, Onur çok güzel vuruyor. Ama alnına koyarım Onur yedisine.
Vurma, dantel vurma.
Hazırlan. Yunus Emre de hazır verdi. Dantel o hazır verdi. Kim izliyorsa onu kapatsın. Ses bana geliyor geri.
Bana da geliyor abi.
Buradan
Bizim videomuzu izliyor adam ya. Zaten bizim oyunumuzda.
Dantel'in internet.
Ne alaka? Evet, yüzde otuzu yüzde yetmiş iki.
hadi yüzde bir çok az kaldı lan.
Nasıl bıraktı lan?
Gökhan abi.
Ben bir ulti attım, yüzde beş kaldı.
Aa, yıldızları topluyorlar ama.
Abi yıldızları boş verin bakın yüzde beş canları var. Ben bu ultiyi doldurayım direkt gideceğim zaten yanlarına.
Gitti gitti.
Ultiyi de
Dantelli gitti. Karşı karşı.
gel lan.
<clears throat> Bu arada saat sabahın beşi.
Tabanca G G.
beşi beşi.
Bir şey diyeyim mi? Benim yerine ulti doldurmam lazım. Ulti doldurmam lazım elimden. Acil ulti. Gökhan abi vur, Gökhan abi vur vur. Helal.
Bitti. Ne oldu?
Helal alnına koydukları.
Durum iki iki mi oldu? Durum iki iki.
Evet son elde kuşatma var. Sonra abi son elde şey olsun. Ee, ne diyor adı?
Son eli e, şey atalım ya. Yıldız yıldız.
Son eldeydi abi. iki. Kaç kaç?
Aynen bir, bir yerde.
iki iki mi oldu?
Abi bir yerde soygun açalım abi, soygun aç.
iki iki. Durum iki iki.
Yok.
Kadir abi soygun aç. Tüm ablaları açalım.
Beni de alır mısın?
Soygun aç. E, tamam.
Comeback ya. Comeback attık.
Gökhan abi ben çıkıyorum. Enes gel.
Tamam ben gelirim.
Enes, Enes gel.
Tamam Ertuğrul.
Enes hoş geldin Pampa.
Enes e, video çekiyoruz Enes.
Biliyor.
Tamamdır. Hoş geldin.
Tosuncuk gel.
Enes de
Tosun Paşa kayıplardasın ya.
Hangi karakteri alayım ben burada? Soygunda ben şey oynayayım ya. Ee, Primo alayım. <coughs>
Ya ben ya Alihan ya niye benimle hep aynı karakter alıyorum? Bak. Vallahi çocuk ya.
Hadi hazır verin. Hazır verin gençler, hazır verin çabuk.
Ben bunu alacağım. Alnınıza koyacağım. Alnınıza alnınıza. Gökhan abi sen hazırlayacaksın.
Aa, ben hazır vermemişim. Vermiştim az önce ama.
Gökhan abi.
<laughs>
Bakın abi.
Alnınıza koymaya geldik.
Ne var Alihan?
Yok Enes Leon almış.
Kaç. Gökhan abi.
Ne var?
Nasılsın?
E, beyinci.
Süperim, bomba gibiyim. Bomba gibiyim.
Abi YouTube'dan günlük kaç para kazanıyorsun?
Gökhan abi niye herkes sana rushlıyor? Ben onu anlayamadım.
Ee, beni çok sevdiklerinden olsa gerek.
Uuu kasa.
Oh my god.
Darlayın, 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 darlayın.
Hadi. Ne oluyor?
Tek tek tek.
Oğlum bunlar ikisi de bana gitti. Tüh.
Allah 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 Allah.
Hem onlara vuruyorum hem kasaya vuruyorum abi.
Hadi.
Nasıl?
Çok güzel. on numara.
Nasılım abi? Baksana abi. Bak bak bak.
on numara beş yıldız Jesse ile değil mi?
Aa, yani.
Şimdi ben buradan kasaya bir uçarım.
Abi
Onur sakın atlama.
Hop.
taretimi kuruyor bir daha atıyorum mesela abi.
Güm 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 güm.
Ne yapıyorsun? Onur git Onur. Git.
Evet arkadaşlar çok güzel bir taktik görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Aa.
Mükemmel manzara.
Taretle aldım. <laughs>
<laughs>
üç iki bu oyun burada biter.
Lan bu ne?
Evet
üç iki.
Savaş savaş
kardeşlerim, iki, dört, beş tane oyun attık ve üç iki biz aldık.
Aa, bana da var abi.
Biz böyle eğlenceli güzel vakit geçiriyoruz. Sizi de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
özel hava açsana.
Tekrardan hatırlatayım, videoya e, like atarsanız, yorum atarsanız ve kanala abone olursanız adamsınız.
Son olarak.
<laughs> Buradan
Abi sen sonra bir abi sen
Cezerye
aynen.
sonra bir hesaplaşma atalım. Hesaplaşma.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hop.